Merhaba arkadaşlar. Trigonometrinin ikinci bölümünde yarım açı ya da iki kat açı formülleri E B A kurs testlerinin çözümleriyle yine karşınızdayım. İki kat açı formüllerini ekranın üstüne sabitledim. Şimdi yarım açı sorularında illaki soruda verilen açıyla sizden istenen açının iki kat ya da yarım olmasına dikkat edin. Şimdi burada otuz beş var, burada yirmi var. Bu iki katı değil ki. Tan yirmi yerine tan yirmiyi istemiş ya, aslında kot yetmişi istemiş. Biliyorsunuz birbirini doksana tamamladığı zaman sinler kos, tanlar da kot olurdu. İşte şimdi iki katı yakaladık. Burada otuz beş, burada yetmiş. O zaman ben tan yetmişin açılımını yapayım. Tan yetmişi otuz beşten yardım alarak açarsam iki tan otuz beş bölü bir eksi tan kare otuz beş olacaktır. Tan otuz beşin de x olduğunu biliyorum. O zaman tan yetmiş iki x bölü bir eksi x karedir. Fakat bizden kot yetmiş istiyor. Kot yetmiş de tan yetmişin çarpımsal olarak tersidir. Yani bunu ne yapacaksınız? Ters çevireceksiniz. Payıyla paydayı da yer değiştirdiğimizde cevap Bursa gelecektir. İkinci soruya baktık. İkinci sorumuzda da burada bir iki kare farkı açılımı var. Sin üzeri dört x eksi cos üzeri dört x'i ben sin kare x eksi cos kare x çarpı sin kare x artı cos kare x olarak açsam. iki kare farkı. Sin kare x ile cos kare x'in zaten toplamının kaç olduğunu biliyorum. bir olduğunu biliyorum. Peki burada cos kare x eksi sin kare x olsaydı yine ekranın üstüne bakın. Cos kare x eksi sin kare x neyin açılımıdır? Cos iki x'in açılımıdır. Fakat burada dikkat edin, sin kare x eksi cos kare x yani zıt işaretlisi var. O zaman bu eksi cos iki x'in açılımı olacaktır. Yani bu ifadeden eksi cos iki x geldi. Zaten bu tan iki x'in açılımıdır. Formülü bu. O zaman buradan da tan iki x geldi. Ben tan iki x'i de ne olarak yazabiliyordum? Sin bölü cos olarak yazabiliyordum. Cos iki x'ler de sadeleşti. Cevabım eksi sin iki x gelmiştir. Hemen üçüncü sorumuza baktık. Üçüncü sorumuzda bir payda eşitleme yaparsak, yani burayı cos on altı ile burayı da sin on altı ile çarptığım zaman sin kırk sekiz çarpı cos on altı eksi sin kırk iki çarpı sin on altı geldi. Bölü Paydada da sin on altı çarpı cos on altı var. Şimdi sin cos sin cos sin'in toplam fark açılımının formülüydü. Burada sin kırk iki yerine doksana tamamlayan cos kırk sekiz yazarsam açılara dikkat edin arkadaşlar. kırk sekiz, on altı, kırk sekiz, on altı. Yani bu sinüsün açılımı gelecektir. Sinüs işaret olarak uyumluydu. Yani çıkar diyorsa ben de çıkartacağım. kırk sekizden on altıyı çıkardığımda sin otuz iki geldi. Pay sin otuz iki. Pe-, peki ben sin otuz ikiyi yarım açıdan nasıl açabilirim? iki tane sin on altı çarpı cos on altı olarak açabilirim. Paydada da sin on altı çarpı cos on altı var. Bunlar da birbirleriyle gitti ve cevabımız ne kaldı? iki kaldı. Hemen sıradaki sorumuza baktık. Evet, çok güzel bir soru tipi arkadaşlar. Şimdi açılar iki katı şeklinde giderse, yani cos altı, on iki, yirmi dört, kırk sekiz şeklinde giderse hemen aklınıza sinüsün yarım açı formülü gelsin. Eğer ben bu ifadeyi iki sin altı ile çarparsam, bir de sonuç değişmemesi için iki sin altıya bölersem, şimdi dikkat edin, iki sin altı cos altı aslında neyin açılımı olmuş olacak? Sin on ikinin açılımı. Yani yukarıda sin on iki çarpı cos on iki çarpı cos yirmi dört çarpı cos kırk sekiz var. Aşağıda da bölü iki sin altı var. Zaten devamında hep yarım açı formülü gelecektir. Fakat yukarıda eksik olan iki çarpanı. Yukarıya da iki çarpanı ekliyorum. Aşağıya da iki çarpanı ekliyorum. Buna dikkat edin. iki sin on iki cos on iki bu sefer neyin açılımı olacak? Sin yirmi dördün açılımı olacak. Sin yirmi dört çarpı cos yirmi dört çarpı cos kırk sekiz bölü aşağısı da dört tane sin altı yaptı. Yine ben bunu iki ile çarptığım zaman hem payı hem paydayı. Bu sefer yukarısı ne geldi? Sin kırk sekiz geldi. Sin kırk sekiz. Yine hem payını hem de paydasını iki ile çarptığımda bu sefer yukarısı sin doksan altı geldi. Aşağısı da on altı tane sin altı geldi. Sin doksan altı da ikinci bölgede olduğu için doksan artı altıdan yerine ne yazabilirim? Cos altı yazabilirim. O zaman burada dikkat ederseniz cos altı bölü sin altı geldi. Yani kot altı bölü on altı cevabını buldum. E, tan altıyı x olarak vermiş. O zaman kot altıya ben ne diyebilirim? bir bölü x diyebilirim. Cevabım bir bölü on altı x olarak geldi. Beşinci soruda tan elli yerine sin elli bölü cos elli yazsam Bir de bu ifadeyi payda eşitlesem. Cos elli ile payda eşitlediğimde sin yirmiyi cos elli ile çarptım. Sin yirmi çarpı cos elli artı burada da cos yirmi çarpı sin elli var. Bölü payda da cos elli. Sin cos sin cos neyin açılımıydı? Sinüsün açılımıydı. O zaman burası sin yetmiş oldu. Sin yetmiş bölü cos elli. Şimdi yarım açı formüllerini kullanabilmek için açıların birbirinin nesi olması gerekiyordu? İki katı olması gerekiyordu. yetmiş ile elli arasında bir iki kat ilişkisi göremiyorum ben. O yüzden sin yetmiş yerine cos yirmi yazalım. Cos elli yerine de sin kırk yazalım. İşte yirmiye kırk, iki katı oldu. Sin kırkın formülünü açalım. Cos yirmi bölü sin kırkı da iki sin yirmi cos yirmi olarak açtım. Cos yirmiler sadeleşti. Geriye ne kaldı? Sin yirmi yerine ben ne yazabiliyordum? Kosekant yirmi bölü payda da iki olduğunu unutmayın. Cevabı A şıkkı olarak bulduk. Açıları hep iki kat haline getirmeyi unutmayın. Bu soruların tüyosu budur arkadaşlar. Altıncı soruya baktık. Bir ikizkenar üçgen varmış. A B ve A C kenarı birbirine eşitmiş. Sin D B C'de burasının sinüsü de bir bölü dört. O zaman ben bu açıya alfa desem, sinüsü de bir bölü dört olduğuna göre karşısına k diyeyim, komşusuna da hipotenüsüne de dört k diyeyim. Nereyi istiyor? B A C. B A C yani bu açının kosinüsünü istiyor. O zaman benim bu açıyı güzel bir yere taşımam lazım. Bir kere bu bir ikizkenar üçgen olduğu için buna yükseklik indirsem hem kenarı iki eş parçaya bölmüş olacağım hem de açıyı iki eş parçaya bölmüş olacağım. B D C üçgeninde B açısı alfa, D açısı doksan, C açısına biz beta diyelim. Yani alfa ile beta toplandığında doksan dereceyi versin. Şimdi A, şuraya da E dersem, şimdi A E C üçgenine dikkat edin arkadaşlar. Beta açısı var, doksan derece var. O zaman burası ne geldi? Alfa açısı geldi. Yine aynı şekilde burası alfa açısı geldi. Bizden neyi istiyor? Kosinüs iki alfayı istiyor. O zaman hiç başka üçgene gerek gitmeye gerek yok. Bu üçgen içerisinde işimi halledebilirim. Sin alfayı kaç olarak verdi? bir bölü dört olarak verdi. İşte bak cos iki alfayı hangi formülden açacağım? Üçüncü formülünden, yani sinli formülünden açacağım. bir eksi iki sin kare alfa. Niye sinli formülünden açıyorum? Çünkü sinin kaç olduğunu biliyorum. bir bölü dört olduğunu biliyorum. Yerine yazdığım zaman bir eksi iki çarpı bir bölü dördün karesi yani bir bölü on altı, cevap kaç gelecektir? bir eksi bir bölü sekizden yedi bölü sekiz gelecektir. Açı taşıdık. Cos iki alfayı soruyordu. Cos iki alfayı da sinli formülünden açtık.
Sıradaki sorumuza baktık. Sin kare x artı cos kare x'in açılımını soruyor. Birincinin karesi yani sin kare x artı ikincinin karesi cos kare x artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı parantez karesinin formülü. Zaten sin kare x artı cos kare x'in özdeşlikten bir olduğunu biliyorum. iki sin x cos x'in de sin iki x'in açılımı olduğunu biliyorum. O zaman aslında bana sorduğu bir artı sin iki x'in açılımı. Siz zaten arkadaşlar şunu gördüğünüzde direkt bir artı sin iki x'i sorduğunuzu anlamanız lazım. Ya da bu aradaki işaret eksi olursa siz aslında bir eksi sin iki x'i sorduğunu anlamalısınız. Bu size süre kazandıracaktır. O zaman e, x pi bölü on iki ise iki x'in pi bölü altı mı olması gerekiyor? Yani bize bir artı sinüs pi bölü altıyı soracaktır. Sinüs pi bölü altı da bir bölü iki, sin otuz bir bölü iki. Cevabımız da kaç çıktı? üç bölü iki çıktı. Sıradaki soruya baktık. Sin yirmi çarpı cos yirmi var. O zaman ben bunu iki ile çarpsam, sonuç değişmesin diye paydayı da iki ile çarpsam iki sin yirmi cos yirmi neyin açılımıdır? Sin kırkın açılımıdır. bir eksi iki sin kare yirmi beş neyin açılımıdır? Cos açılımı değil mi? Cos'un sinli açılımı. Buradan da cos elli gelecektir. Fakat başında iki var. Bunu unutmayın. Sin kırk ile cos elli de birbirini doksana tamamladığı için sadeleşti. Cevap da kaç geldi? bir bölü iki geldi. Baktık dokuzuncu soruya. Dikkat ederseniz cos x, cos iki x, cos dört x diye yani ikiye katlanarak gitmiş. Yukarıda buna benzer bir soru çözmüştük. Eksik olanı çarpan olarak eklemiştik. Fakat burada bir açı da verilmiş. Bu da güzel. on x pi ise beş x'in ne olması lazım? Pi bölü iki yani doksana tamamlaması lazım. O zaman ben cos dört x yerine aslında doksana tamamladığı için ne yazabilirim? Sin x yazabilirim. Şimdi cos x de sin x'in çarpımı neyi verecektir? Bunu düzenli olarak bir yazayım. Sin x çarpı cos x çarpı cos iki x bölü bir eksi sin kare x'in de cos kare x olduğunu biliyorum. Sin kare ile cos karenin toplamı özdeşlikten birdi. Sin'i karşıya attın. bir eksi sin kare aslında nedir? Cos karedir. Bunun yerine de cos kare x yazalım. Güzel. Şimdi burada iki olsa, burada da iki olsa iki sin x cos x neyin açılımı olacak? Sin iki x'in açılımı olacak. Bir de yanında cos iki x var. Aşağıda da iki cos kare x var.
Yine yukarıda eksik olan ne arkadaşlar? iki çarpanı. O zaman yukarıya da aşağıya da iki çarpanı eklediğimde yine pay olan yer neyin açılımı oldu? Sin dört x'in açılımı oldu. Aşağıda da dört tane cos kare x kaldı. E, sin dört x yerine ben ne yazabiliyordum? beş x doksan yapıyordu, hatırlayın. Sin dört x yerine cos x yazabilirim. Aşağıda da dört cos kare x var. Şuradaki kare ile şuradaki cos x sadeleşti. Yani bir bölü dört cos x kaldı. bir bölü cos x de aslında ne demekti? Sekant x demekti. Burada cevabımız sekant x bölü dört olarak gelecektir. X dar açı tan iki x de sekiz bölü on beşe eşitmiş. İşte burada yarım açı üçgeni var. Yarım açı üçgeni ne demek? Bir tane dik üçgen çizdim arkadaşlar. Bu dik üçgenin hipotenüs kadar kenarını uzattım. Hipotenüs kadar uzatıyorum. Yani şurada bir ikizkenar üçgen elde ediyorum. Burası dik. Şuradaki açıya ben iki x desem bu ikiz olan kenarlara ait açılarında ne olması lazım? X x. Çünkü x x iki x iki iç açı dış açıya eşitti. Şimdi tan iki x'i ne olarak vermiş? sekiz bölü on beş. Yani karşısı sekiz, komşusu on beş. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeninden hipotenüs on yedi oldu. Kenarlar ikiz olduğu için burası da kaç geldi? on yedi geldi. Tan x'i soruyor. O zaman büyük üçgende x'in tanjantını bulalım. Karşısında kaç var? sekiz. Komşusunda kaç var? otuz iki. Sadeleştiği zaman da kaç gelecektir? bir bölü dört gelecektir. Eğer x dar açı diyorsa hiç korkmayın. Bu yarım açı üçgenini çizebilirsiniz. Hatta bazen bu yarım açı üçgenini abartacak tarzda da soruda gelebiliyor. Şöyle bir yarım açı üçgeni düşünün. Burası xx, burası iki x, iki x, burası da dört x. Yani size dört x verip x'i de sorabilir. Siz baştan geriye doğru açıları yerleştirerek gidebilirsiniz. on birinci soruya bakıyorum. bir eksi tan iki x ile bir artı tan iki x'i çarptığımda iki kare farkından bir eksi tan kare iki x gelecektir. Bu altı tan iki x'e eşitmiş. E o zaman ben her iki tarafı tan iki x'e böleyim. Hatta her iki tarafı iki tan iki x'e böleyim. Niye iki tan iki x'e böldüm? Çünkü buradan yarım tanjantın yarım açı formülüne uymasını istiyorum. Tan iki x'ler sadeleşti. altı ile de iki sadeleşti. Ne oldu? üç oldu. Şimdi bunu ters çevirirsem, çarpmaya göre ters çevirirsem iki tan iki x bölü bir eksi tan kare iki x gelecektir.
iki x gelecektir. Ve kaça eşit? Şurayı bir daha yazalım. Tan kare iki x kaça eşit? Burayı da ters çeviriyorum çarpmaya göre. bir bölü üçe eşit. İşte iki tan iki x bölü bir eksi tan kare x aslında tan dört x'in açılımıdır. Tan dört x'i kaç olarak verdi? bir bölü üç olarak. Neyi soruyor? Kot dört x'i soruyor. O zaman çarpımsal tersini alırsan cevap kaç çıkacaktır? üç çıkacaktır. on ikinci soru. Şimdi cos iki x'in birçok açılımı var biliyorsunuz. Bunlardan hangisini ne zaman kullanacağım? Şu biri hangi formülle yok edebileceksen o formülü kullan. Cos iki x'in formüllerinden bir tanesi iki cos kare x eksi bir'di biliyorsunuz. Bakın artı bir ile eksi bir ne yaptı? Birbirini yok etti. Bu tarz durumlarda her zaman biri yok edecek formülü kullanmaya çalışın arkadaşlar. O zaman bu ifadenin kök dışına çıkması nasıl olacaktır? iki çıkamayacaktır. Cos kare x de dışarıya cos x diye çıkacaktır. Aslında mutlak cos x diye çıkar ama zaten birinci bölgede olduğum için bütün trigonometrik değerler pozitif olacağı için mutlağa koymama gerek kalmadı. Bölü aşağıda da sin iki x var. Hatta biz sin iki x'i de iki sin x cos x diye açalım. Ve bunun sonucu da kaça eşitmiş? üçe eşitmiş. Cos x'ler sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yaptığımda sin x'in de kaç olduğunu buldum. Kök iki bölü altı geldiğini buldum. Neyi soruyor? Cos iki x'i soruyor. Peki ben cos iki x'in hangi açılımını kullanayım? Sinli açılımını kullanayım. bir eksi iki sin kare x. Ya hocam yukarıda cos'lu açılımını kullandınız. Burada sinli açılımını. E sin x'i vermiş adam. Ben sin x gördüğüm yere kök iki bölü altı yazacağım. bir eksi iki çarpı kök iki bölü altının karesi iki bölü otuz altıdan bir bölü dokuz. birden de bir bölü dokuz çıkarsa cevap kaç çıkar? sekiz bölü dokuz çıkar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki trigonometri videosunda görüşmek üzere.